Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu ders sonunda halledeceğiniz konu geometri kavramları ve açı çeşitleri olacak. Hemen dersimize başlayalım. Geometrik kavramların net tanımları yok. Bunları böyle tam tanımlanamayan şeyler bunlar. O yüzden ben de sadece ne olduklarını burada gösterip geçeceğim hemen. Herhangi bir nokta varsa bunun üzerine mesela A denirse bu A noktası, C denirse C noktası olur ve bu şekilde adlandırılır. Nokta dediğimiz şey bu. Bildiğiniz nokta yani. Doğru dediğimiz şey ise iki ucu sınırsız. Bu doğrular iki ucu sınırsız yapılardır. Buna da D doğrusu mesela. Düzlemde her yönde sınırsız bir yapıdır. Bu şekilde aklınızda kalsın. Hemen doğru parçasına geçelim. Doğru parçası da bu doğrunun iki ucu sınırlıysa, iki noktadan A ve B noktalarından sınırlandırdıysak buna doğru parçası deniyor. Işın da farkı şu. Bir noktası sınırsız ışının. A'nın diğer noktası mesela bu nokta sınırlı, B noktası sınırsız. Bu arada şu yıldıza da bakalım. Doğru iki yönde sınırsızdır. Fakat düzlem her yönde sınırsızdır. Açılar nasıl oluşuyor? Açı dediğimiz kavram iki tane ışının bir araya gelmesiyle oluşan bir yapı. AOB açısı veya BOA açısı diye okunur burada ve o da alfa eşit olduğu görülür. Hemen açı çeşitlerine geçelim. İlki dar açı. Dar açı dediğimiz şey ölçüsü 0 derece ile 90 arasında olan açı. Yani bu aradaki kalan ABC açısında aradaki kalan alfa 0 ile 90 arasında ise dar açıdır. Nasıl aklımda tutacağım derseniz şöyle bir şey yapabiliriz. İşte şöyle bir oturulan koltuk var. Tamam mı? Bu koltukta işte başınızı koyduğunuz yer veya yaslandığınız yer böyle olursa, siz de şöyle olursa o zaman siz nasıl olursunuz? Bakın şöyle olursunuz değil mi? Araya sıkışırsınız, dar olur. Demek ki dar açıyı bu şekilde düşünebilirsiniz. Dar açı 90 dereceden küçüktür ve bu arada sıkıştığınız zaman dar olduğunu, o alanın dar olduğunu düşünürseniz hatırlarsınız. Dik açı dediğimiz şey ise ölçüsü 90 derece olan şey diktir arkadaşlar. Dik. 90 derece diktir. Nasıl hatırlayacağım? 9'u biraz belki şöyle yapabilirsiniz. Bakın oradan 90 olduğunu hatırlayabilirsiniz. Bu da aklınızda kalsın. Burada alfa direkt 90 yani. 90 derece. Geniş açı dediğimiz şey ne? Şimdi gelelim deminki bu kanepe oturduğumuz şey mevzusuna. Yine aynı. Böyle ne dedik demin? Bu şekilde oturursak şu şekilde belimiz ağrır veya işte araya sıkışıyorduk, dar oluyordu. Eğer bu açıyı bu şekilde böyle koltuğun üst kısmını genişletirsek bakın burası ne oldu? 90 dereceden büyükse alfa geniş açı. Rahat rahat yayılırsınız buraya. Hatta siz de şöyle çizelim. Rahat rahat yayılırsınız böyle. Tamam mı?
Geniş açı da o. 90 derece ile 180 derece arasında bu alfa olduğu zaman geniş açı. Doğru açı dediğimiz şey ne? Ölçüsü 180. Tamamen dümdüz. Tamamen doğru. Dümdüz. Doğru. Doğrudan aklınıza gelsin. Doğru. Hiçbir yamuğu yok. Doğru. Düz. 180 derece arkadaşlar burası. 180 derecede bilmeniz gereken şey nedir? Şurada A, B, C var. Bakın görüyorsunuz. A, B, C. Bu A artı B artı C toplamı 180 derecedir. Bir sonraki şey tam açı. Tam açı dediğimiz şey de tamamlamış. Artık kendini tamamlamış. Bir noktadan başlamış. Gitmiş, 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 gitmiş. Tekrar gelmiş aynı noktaya. Şu noktadan başlamış olsun. 360 derecedir tam açı. Tam açı. Tamamen. Saat yönünün tersi muhabbeti dediğimiz şey ne? Siz açıları gösterirken saat yönünün tersine doğru çizersiniz. İşte şöyle. Şu açı mesela 10 derece ise böyle. 20 derece ise böyle. Yani açıyı gidip de bu taraftan çizerseniz buradan 10 derece yapamazsınız. Bu yanlış olur. Yani açımız orada şöylece 170 olurdu. Anlatabildim mi? Burada anlatacaklarım bu kadar. Daha başka da bilmemiz gereken bir şey yok. Bir dahaki derste görüşmek